Evet, bu dersimizde teknik çizimini yapmış olduğumuz transistörümüzün üzerindeki ölçü birimlerini göstereceğiz. Bunun için ölçü katmanı oluşturacağım ben. Layer Properties'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra ana katman seçiliyken yeni bir katman oluşturacağım. Burada yeni katman oluşturma butonuna tıkladım. Ölçü katmanı oluşturacağım. Ölçü şeklinde yazıyorum. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyorum. Bunun rengini de ben kırmızı olarak seçeceğim. Kırmızıyı seçtim. Hatta şuradaki kırmızıyı seçeceğim. OK dedim. OK dedikten sonra bu katmanda çalışabilmek için üzerine çift tıklayacağım. Şu anda burası da hemen ölçü katmanına geçmiş oldu çift tıkladığım için. Ve çarpısından kapatıyorum. Kapattıktan sonra ölçülerimizi yapmaya başlayalım. Ben genel olarak DIMLINEAR ölçü birimini kullanıyorum ve dim radyal ölçü komutlarını kullanıyorum. Dim lin yazdığımda DIMLINEAR ölçülendirme komutu çalışacaktır. Enter'a bastım ve bastıktan sonra şu iki mesafe arasını hemen ölçülendirelim. Buraya tıkladım, buraya tıkladım ve yukarıya doğru biraz hareket ettirdim. yirmi iki nokta iki milimetre olarak göstermekte. Yine devam ediyorum. Ölçülendirme Enter tuşuna bastım. En son kullandığım komutumu bu şekilde aktif etmiş oldum ve şuradaki mesafeyi birlikte bakalım. Şuradaki mesafemiz üç kırk beşmiş. Buraya tıklıyorum. Yine buraya tıklıyorum. üç kırk beş olarak göstermekte. E S C tuşuna basarak ölçülendirmeden çıktım. Her seferinde Enter tuşuna basarak en son komutunuzu aktif yapabilirsiniz. Bunu da Enter'a basarak tekrar en son komutumu aktif yapıyorum. Biraz daha yakınlaşalım. Yakınlaştıktan sonra ölçülendirmelerimize devam edelim. Şu üstteki ölçümüzü alt kenardan vermiş. Onun için bu noktaya tıklıyorum. Bir de bu köşeye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra ölçümü şu şekilde bakalım durumu nedir diye. sekiz seksen dokuz. Burada sekiz nokta dokuz olmuş bizde. Orada sekiz seksen dokuz bizim ondalıklı değerlerimizde küçük bir sapma var. Yani sapmanın sebebi bazen tam yakalayamamış olmamızdan kaynaklanabilir. Burayı tam yakalayamamış olabiliriz. Sanki tam yakalayamamışız zannediyorsam. E S C tuşuna basarak yaptığımız hatadan geri dönmek için tekrarlayacağız. Enter tuşuna basıyorum ölçülendirme komutu için ve tam şu orta noktasını yakaladı. Bir kez tıkladım, geldim. Bir kez de buraya tıklıyorum ve sola doğru bakın şu anda oradaki mesafe veriyor. Sola doğru sekiz nokta dokuz tam yakalamış aslında. O sekiz seksen dokuzu biz verirken belki hatalı verdik. Bu şekilde buraya getirdim. Şöyle yapalım. Ok burada görünsün. Buraya tıkladım. Şimdi metnimiz diğer çizginin üzerinde kaldı. Üstüne bir kez tıklıyorum. Metnin burada tutamacı var. Buraya tıkladım. Şöyle yukarıya doğru hareket ettiriyorum. Ortho modumu bu esnada kapatacağım. F sekize bastım, kapattım. Çok daha rahat hareket edebiliyorum bu şekilde. Buraya bir kez tıkladım ve E S C tuşuna basarak bu ölçülendirmeden çıktım. sekiz nokta dokuz olarak gösterdi. Yine şurayı da ölçülendirelim. Enter tuşuna basarak tekrar ölçü komutunu aktif ettim. Buraya tıkladım. bir nokta sıfır iki. E S C tuşuna basarak çıktım. Başka bir ölçülendirme var mı? Unuttuğumuz, ona bakacağız. Şurası yedi nokta doksan üç demiş. Yani şuradan itibaren yedi nokta doksan üç, yani şu ayak uzunluğunu belirteceğiz. Enter tuşuna basarak tıkladım. Buraya tıklıyorum.
Buraya tıklıyorum. İster bu tarafa, ister bu tarafa yapabilirsiniz. Diğer tarafta bu tarafa yapmış fakat AutoCAD'de şu anda rakamlarımız birbirine girmekte. Ben şuraya bir yere bu şekilde yerleştiriyorum. yedi nokta doksan üç şeklinde baktığımızda burası da yedi nokta doksan üç. Buradaki ölçülendirmelerimiz sona erdi. Şimdi alt kısma geçelim. Alt kısımda bazı yerlerde yarıçap değerleri, bazı yerlerde ise çap değerleri görünmekte. Bunları gösterelim. Bunun için yine dim radial, radius yani yarıçap değerini ölçülendirmemiz var. Dim rad yazdığımızda yarıçap ölçme komutunu aktif yapmış olacağız. Enter'a bastım. Bastıktan sonra burada yarıçap olarak verilen mesela şu kısım var. Buraya tıkladım. Bu tarafa doğru faremi hareket ettirdim ve buraya bir kez tıkladım. on üç nokta otuz beşi buraya yazmış oldum. Bu çizim muhtemelen farklı bir çizim programında hazırlanmış. AutoCAD'deki gibi hani bu tarzda bir içe ok görünmemekte burada. Başka yarıçap değeri nerede verilmiş? Şurası için verilmiş. Tam şurası. Enter tuşuna basıyorum. En son radyal komutunu kullanmıştım. Burası için bir kez tıkladım. Şurada boş bir noktaya tıkladım. Burası da dört nokta sekiz olarak görünmekte. Bakın buradaki dört nokta sekizi görebiliyoruz. Peki çap değeri için hangi komutu kullanacağız? Dim dia komutunu kullanacağız. Dim diameter dediğimizde Enter'a bastığımızda bu sefer de küçük yerler için çap olarak verilmiş üç nokta doksan altı dia şeklinde. Buraya tıkladım. Burayı da çapı Q ile gösteriyor AutoCAD'de. Buraya bir kez tıkladım. Diğer lineer ölçümlerimize devam edelim. Bunun için dim linear komutunu vereceğiz. Dimlin yazdıktan sonra lineer komutumuz çalıştı. Lineer olarak ölçülerimizi tekrar oluşturmaya başlayalım. Bu dairemizin tam orta noktasını yakalayabilmek için önce kenarına bir noktaya geliyorsunuz. Orta noktası belirginleşiyor. Buraya bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra diğer dairenin orta noktasına gidiyorum. Buraya tıkladım ve şöyle burası on altı nokta dokuz olarak görünmekte. Buraya tıkladım. E S C tuşuna basarak bu ölçülendirmeden çıktım. Tekrar ölçülendirme komutu için Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra diğer ölçülendirmelerimizi de oluşturalım. Yine buranın merkeziyle buranın merkezinde bir ölçümüz var. Burası da otuz nokta on altı. Biz burayı otuz bir nokta on altı yapmışız yanlışlıkla. Burayı otuz nokta sıfır sekiz yerine otuz nokta sekiz yapmışız. Yani ölçülendirmede bir hataya sebep olmuş. Önemli değil. Yani bazen hesap hataları olabiliyor. Burada otuz nokta sıfır sekiz yerine otuz nokta sekiz olarak girdiğimiz için hatalı bir değer girmiş olduk. Bunları düzeltebiliriz aslında. Bunu bu şekilde yaptık. Şimdi şu aralığımızı da oluşturalım. Şu iki ayak aralığı ne kadarmış? Enter tuşuna basarak dimlinear'ımı tekrar aktif ettim. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım ve burası da on nokta doksan iki olarak görünüyor. Bakalım burada on nokta doksan iki mi? on nokta doksan iki mesafemiz. Burada yarıçap mesafesini de ölçmüş. İsterseniz onu da yapabiliriz. Enter'a bastım. Yarıçap için şöyle bir şey yapmış. Buraya tıklamış. Bir de bunun merkezine tıklamış. Şöyle yakınlaşıyorum.
Tıkladım ve biraz uzaklaşıyorum. Faremi sola doğru hareket ettirdiğimde bu çapı görebileceğim. Ben şöyle sola doğru hareket ettirdiğimde görebilecek miyim bakalım. Bazen göstermeyebilir. Şu tarafa doğru. Evet, şu anda gösterdi. beş nokta kırk altı. Şuraya bir noktaya tıklayacağım. Herhangi bir yeri yakalamamasına dikkat etmeye çalışıyorum. Onun için yakınlaşıyorum. Evet, burada herhangi bir yeri yakalamasın diye yakınlaştım. Bir kez tıkladım ve uzaklaştım. beş nokta kırk altıyı da burada görebiliyorum. Burada beş kırk beş yazmış. Bunu daha önce buradaki değerin hatalı olduğunu söylemiştik. Başka ölçü birimimiz var mı? Bakıyorum. Başka yazmadığımız ölçü birimi kalmadı. Hepsini de yazmış olduk. Buradaki tek hatalı olan kısmımız şu otuz bir, yani şu merkezlerin otuz nokta altı olması gerekirken otuz bir nokta altı olarak biz yazmışız. Yani hesaplama hatası yapmışız. Bunları da düzeltebiliriz. Bu uygulamamızda sizlere tangent'ı göstermiş olduk ve ayrıca çember nasıl çizilir bunu göstermiş olduk.